Bak. Antalya'nın Kemer ilçesi Çıralı Köyü yakınında küçük tarihi ve turistik önemi olan doğal gaz kaynağı, doğal gaz kaynağı denize yakın manzara bir konumda yer alır.
Hı.
Taşların arasından çıkan alevler turistlerin ilgisini çekmektedir. Burada metan gazı ile ilgili bir şey. Bak, içindeki gazı söylüyor bak. Ee, yüzde seksen iki virgül doksan altı etan diyor. Yüzde on dört nokta beş azot diyor. Yüzde bir nokta beş de diyor karbondioksitten oluşur diyor. Burada hani metanla ilgili hiçbir şey yazmıyor.
Bunu görevliye dinletiyoruz İsmail.
Kökeni.
Çıkar sucuğu da.
<laughs> Burada sucuk mangal yapılmaz yazmıyor bir kere. Hakikaten de yazmıyor abi. Etrafta tamamen.
Gazın kökeni için önceleri, önceleri metan ağırlığına bağlı olarak eski bir bataklıktan geldiği öne sürülmüştür diyor. Bu görüş delil azlığı ve yetersizliğinden dolayı e, ilgi görmemiştir. Gazın petrol kökenli olduğu fakat tam petrol yatağının üzerinden çıkmamış olabileceği ileri sürülmüştür. Tektonizmanın güçlü olduğu alanda gazı e, gönderen rezerv ekonomik olamayacak kadar küçüktür diyor. Yani bundan bir ekonomik fayda sağlanamaz diyor.
Bizimkiler sağlamış.
Gazdan yararlanmak için sondaj yapılmaya başlamış fakat bu alevlerin azalmasına neden olmuş. Alevler yakındaki krom madeninden yükselmeye başlamıştır. Sondajdan vazgeçilmiş ve alevler eski yerinden çıkışına devam etmiştir diyor.